Damadının söylediklerine hayli içerlemişti.
Ben radyoya nasıl satabilirim? Onu söyleyin bakalım bana. Şu ölüm belgesi olmayınca. Bu laflar nasıl çıkıyor? Nebi nasıl söylüyor bu laflara? Acaba kendisi inkar ediyor. Benim adamı öldürmüş hissediyorum. Çünkü ben bilmediğim şeyi o nasıl biliyor o zaman? Bana yalancı diyorlar sürekli. Ben niye yalancı olayım ben?
Kardeşinizin cesedinin yerini bildiğinizi düşünüyor insanlar.
Bilsem ben niye çıkayım o zaman? Benim damadım bana söylemedim laflarını söyledi diye çıkıyor. Ben onları söylemedim. Halanın arasında benim sağ bir kelime konuşmadan ben içeri girdim, oturdum, hastalandım o an. Tıkandım kaldım. Ölmüşler ceset görünmüş diye. Ben hastaneye geldim. Ben nasıl ben tedavimi görmek isterim. İstemez miyim ben buralarda tedavi görmek? Ama yatmıyor. Bu işi olsun diye, ortaya çıksın diye ceset diye.
Bir yandan ağlıyor, bir yandan da sitem edip derdini anlatıyordu Fatma Karadağ. Bu esnada fenalaşır gibi olan Fatma Karadağ, astım ilacının da yardımıyla bir süre sonra toparlandı.
Solunum yollarım daralma var diyorum ben.
İyi oldunuz mu?
İyi kötü idare ediyorum böyle işte. Her zaman böyle üzüldüğüm zaman sesim hiç çıkmaz.
Biraz sahile götüreyim sizi de biraz.
Size bir şey söyleyeyim mi? Benim annem astım hastasıydı. Ee, o yüzden belki de bazı şeylere çok öfkeleniyorum. Herkes kendi yaşadığını bilir. Ee, ben böyle çocukluğumda annemin bir anda nefes alamayıp ee, hani neler yaşandığını çok iyi bilirim. Allah kimseye öyle astım hastası